Herkese merhaba, ben Sibel Tahtakıran. Bugün 21 Haziran 2024'te çift Oğlak Dolunayı diye nitelendirdiğimiz ve Plüton'un da retro olduğu dolunayın ilkini, genel etkilerini bugün sizlerle konuşuyor olacağız. Bu dolunayların ilkini 21 Haziran'da, ikincisini de 21 Temmuz'da yaşayacağız. İkisi de Oğlak Burcu'nda gerçekleşecek. Bu dönemde Plüto Oğlak Burcu'nda geri harekette, yani retroda olacak. Bunun için Oğlak Burcu'nun bulunduğu evinize lütfen çok dikkat edin. Bu ev önümüzdeki aylarda çok önemli bir odak noktası olacaktır sizin için. Tabii ki Satürn Oğlak Burcu'nun yöneticisi olduğu için haliyle bu dolunayın etkilerini çok fazla kılacaktır hayatımızın içerisinde. Oğlak Burcu uzun vadeli hedefler, profesyonel amaçlar ve sorumluluklarla aslında ilişkilidir ve bu dolunay özellikle duygusal ihtiyaçlarla pratik böyle sorumluluklar arasında denge kurmayı vurgulayacaktır. Satürn şu anda direct harekette, ileri harekette, fakat 29 Haziran'da retro süreci başlayacak. Bu da şu andaki dolunayın aslında direct'te olduğu için olumlu ve destekleyici enerjilere sahip olacağını çok net gösteriyor. Bu dönemde duygusal durumunuzu daha iyi kontrol edebilir ve enerjinizi çok daha verimli kullanabilirsiniz bu dolunayda. Bu dolunay uzun vadeli hedeflerinizi yeniden değerlendirmek ve bu hedeflere ulaşmak için gerekli adımları atmak için aslında harika bir zaman sunuyor. Kariyerinizde ve profesyonel yaşamınızda ne kadar ilerlediğinizi çok net gözden geçirebilirsiniz. Oğlak Burcu'ndaki dolunay duygusal ihtiyaçlarla pratik sorumluluklar arasında denge kurma gerekliliğini aslında vurgular. Bu nedenle ev ve aile yaşamınızla ilgili konularda daha fazla odaklanabilir, daha yapılandırılmış ve istikrarlı bir temel oluşturmak için çalışabilirsiniz. Dolunay otorite figürleri ve liderlik temalarında çok ön plana çıkartacaktır. Bu dönemde kendinize liderlik pozisyonlarında da bulabilir veya otorite figürleriyle ilgili önemli gelişmeler yaşayabilirsiniz. Oğlak Burcu'ndaki dolunay ekonomik istikrar ve finansal sistemlerle ilgili konularda gündeme getirecektir. Bu dönemde ekonomik durumunuzu değerlendirmek ve uzun vadedeki finansal böyle planlar yapmak için uygun bir zaman sizler için olabilir. Şimdi dolunayın toplumsal ve küresel sorumluluk konularında çok ön plana getireceğini, gündeme getireceğini de söylemek istiyorum. Sürdürülebilir uygulamalar veya çevresel farkındalık konularında adımlar atmak için bu dönemi de çok net değerlendirebilirsiniz. Haziran 2024'teki bu dolunay uzun vadeli hedefleriniz ve sorumluluklarınız üzerinde daha derinlemesine düşünmek ve böyle gereken adımları aslında adımları da atmak için bizlere çok önemli fırsatlar sunuyor olacak. Oğlak Burcu'nun disiplin ve kararlılık enerjisiyle bu dönemi en verimli şekilde değerlendirebilirsiniz ve her birimiz için bu sürecin kolaylıkla geçmesini diliyorum. Tekrar bir başka videoda görüşmek üzere.